Günaydın.
Günaydın.
Herkes gitmiş.
Hı, evet.
Sen ne yapacaksın bugün?
Nihal'in hediyesini halledeyim diyorum.
Behlül'le mi?
Yo, nereden çıktı?
Öyle konuştunuz diye hatırlıyorum.
Hayır canım, Peyker'i aradım, onunla buluşacağız.
Anladım.
Bu da bir şeyler çeviriyor ama anlamıyorum.
Gözün aydın. Ev arıyor, taşınacakmış.
Sen nereden biliyorsun?
Konuştuk. Ama daha çocuklar bilsin istemiyor.
Allah Allah. Adnan haklı. Herkes kendi başına kararlar almaya başladı bu evde.
Adnan Bey'in haberi varmış. Bir tek ona söylemiş.
Aman isabet gitsin. Bir negatif daha eksilir bu evden.
Heh, Nesrin. Bak ben de sana geliyordum. Rıza kaptan aradı.